Evet. Toplam 263 tane oy kullanılmış bugün seçimimizde. Ee, bir tane boş, iki tane boş, bir tane de geçersiz oy var. Ee, 260 adet geçerli oyumuz var. 260 tane oyun 155 tanesi mavi kutuda, 105 tanesi beyaz. Ee,

kaybedilmez başkan. kişi de Başkan daha gelmedi ya. Benim olduğum yerde kaybedilmez. Efe'yim ben Eme. Efe. Efe. Ramazan Efe'yim ben. Façval. İşte bunu güzel. Başkanım <gülüy partially peculiarly gülüyor> biz size demedik mi? Başkanım. demiştim sana. Başkanım. Başkanım. Allah seyirler dedim bizim ya. Başkanım. Gençlerle devam ediyorum. Gençlerle. Başkanım. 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 Tamam bitti. Başkanım bir sözümüz vardı değil mi? Beraber pas pasçılık onlara yapalım. Davul çalma bekliyor başkan. Hayır burayı düzenleyeceğiz. Tamam Bak, <laughs> şey yapmayın. Davul durmayın buraya getirin. Burada ne işi var Allah aşkına? Orada orada şey yapacağız. Allah engelleme ya başla başarmaya devam Allah Allah hayırlısı başla abicim Allah hepinizden razı olsun Allah razı olsun hepiniz Allah hayırlı olsun Allah ana Mustafa benim. <laughs> <laughs> tamam. Tamam, geleceğiz oraya. <laughs> ben sana demedim mi? He? Demedim mi? Bir dakika. Bir dakika. Babamca tamam ben sana demedim mi? <laughs> Bir dakika. Geldi. <laughs> Hadi. <laughs> <Şalan, gülüyor> çok teşekkür ederim. Bu Sağ Tamam. Biz çok çalıştık Mehmet Ali. Çok laf söylediler bize. Ağlama. Ay, ağlama. Ay. Ay, ağlama. Ay, ay, ağlama. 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 gel! Ağlama. Ağlama. Gel buraya, gel! Ben sen De demedim <laughs> Gel gel gel. <laughs> Başka şey yok. abla ben sağlıyorum. Her şey şey. şey. Tamam tamam ağlama tamam. Anana teyze. Bir şey söyleyeceğim. Abi kalp. Abi kalp. Abi kalp. Abi hadi kız kanlı Ayy. hadi. Hadi gelin çalıyor. Çalıyor. Çok laf söylediler. Tamam tamam oldu. Oldu. Ben geliyorum başkan başkan Hayır. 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 Hayır, hayır, Aşkım hayır. yok. Söyledim arkadaşlar hı sakın hayır, bakın. Hayır. hayır. Biz hayır. iyi partiliyiz, Aynen, iyi abi. partiye yakışır bir Arkadaşlarımız ay, mücadele etti, ay, Aynen. arkadaşlarımız da mücadele etti. Onların ay, da helal olsun. En güzel şeyler. Sayın Başkan. Sayın Başkan bir konuşma yapsaydın daha iyi. Yapacağım yapacağım. Ben mikrofon getireyim tamam. Ya şimdi eee polisler nerede? Ne ne polisler ne nerede? Atan Bey. arkadaşlar. Bey. kimse gelmiş Buna <laughs> <Arkadaşlar, gülüyor> <kimse> <laughs> <laughs> <laughs>